Yıllardır bir makinenin içinde yaşamak zorunda olan adamdan köpek gibi yaşayan kadına kadar dünyanın en sıra dışı hayatlarını yaşayan insanlarla tanışmaya hazır mısınız? Eğer cevabınız evetse gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 1. Paul Alexander. 1950'li yılların ortasından beri çocuk felci salgını görmedik. 1955'te koruyucu bir aşı geliştirilmesi sayesinde günümüzde çocuk felci salgını görünmüyor. Ancak o yıllarda sağ kalan hastalar birçok sonuçlarıyla karşılaşmak zorunda kalıyorlar. Bu hastalardan biri de Amerika'nın Teksas eyaletinde yaşayan Paul Alexander. 5 yaşındayken hastalıkla tanışan Paul, çocuk felcine yakalanan kişiler gibi o da solunum güçlüğü çekiyormuş. O yıllarda bilinen çözümse çelik ciğer denilen devasa makinelerin içinde olmakmış. Çelik ciğer, solunum sıkıntısı çeken binlerce kişinin tekrardan nefes almasını sağlıyormuş. Hastalar devasa makinenin içine uzanıyor ve boynunun etrafına sıkıca çevrilen cihazla beraber akciğerler mekanik olarak oksijen dolduran yapay bir vakum bulunuyormuş. Şimdilerde 72 yaşında olan Paul cihazı o günden beri kullanmaya devam ediyor. Yani tam 67 senedir. Uzun süreli kullanılmaması gereken ve 60'lardan beri üretilmeyen bu cihazın içerisinde yaşayan Paul'un artık boyundan aşağısı felç konumda. Hayatı boyunca güvendiği cihaz onu bu hale getirmiş. Ancak Paul yılmamış ve birçok başarıya da imza atmış. Üniversiteye giden Paul avukat olmuş. Duruşmalar esnasında tekerlekli sandalye kullanarak idare etmiş. Nefes alma problemleri nüksetmeye başladığında da makinesini daima yanında götürmüş. Şimdi 72 yaşında hayatının büyük bir kısmını hala çelik ciğerde geçiriyor. Paul ise şimdilerde yaşadığı tüm bu zorlu süreci anlatan bir kitap yazıyor. 2. Danny. 26 yaşındaki Danny, Amerika Arizona'da sıra dışı bir hayat yaşıyor. Bir köpek nasıl yaşarsa o şekilde yaşayan Danny, gören herkesi şaşırtıyor. Erkek arkadaşından kendisine köpek gibi davranmasını isteyen Danny, köpekler gibi hareket ediyor, onlar gibi yemek yiyor, boynunda köpek tasması taşıyor. Peki siz dünyanın en ilginç hayatlarından birini yaşayan Danny gibi yaşamak ister miydiniz? 3. Salma Başir. Salma Başir adındaki bu genç kız da ilginç bir hayat yaşıyor. Fakat bu hayatı o seçmemiş. Salma Başir adındaki genç kız yaklaşık 10 yıldır hiçbir şey yutamıyor.
Bunun nedeni ise henüz 5 yaşındayken girdiği çocuk havuzu. Mısır'da ailesiyle tatile çıkan küçük Salma 5 yaşındayken bebek havuzuna girmiş. Hamile annesi ise o sırada kenarda hem Salma'yı hem de yetişkin havuzunda yüzen oğlunu izliyormuş. Bir süre sonra küçük Salma havuzun emme vanasının üzerine yanlışlıkla oturmuş ve hayatının geri kalanını etkileyecek olan kabus da bu şekilde başlamış. Vananın emiş gücü o kadar yüksekmiş ki vakum küçük kızın bağırsaklarını vücudundan dışarı çıkarmış. Küçük kızaysa ilk etapta maalesef kimse yardım edememiş. Kızı ilk can kurtaran kurtarmaya çalışmış ancak gücü yetmeyince baba müdahale etmiş. Sonrasında ise küçük kız birkaç kişinin de müdahalesiyle kurtarılabilmiş. Kaza sonrası doktorlar Salma'nın sadece birkaç hafta yaşayabileceğini söylemişler. Uzun bir tedavi sürecinin ardından şimdi Salma açık bir karna sahip. Bu yüzden evden eğitim görüyor. Dışarıda dolaşmak içinse tekerlekli sandalyeye ihtiyacı var. Bunların yanında her ay hastaneye gidip kontrol yapılması gerekiyor. Salma ihtiyacı olan besinleri ise yıllardır vücuduna bağlı olan beslenme çantasından alıyor. Çanta temelde kalsiyum, sodyum, glikoz ve tüm vitaminlerle dolu. Beslenme çantası ise günde yaklaşık 20 saat Salma'ya bağlı. Salma insanlar gibi yiyecekleri yiyip yutamıyor. Çünkü bağırsakları olmadığı için yuttuğu yiyeceklerin vücudunda gidecek bir yeri bulunmuyor. Bu nedenle de beslenme çantasına bağımlı bir şekilde yaşıyor. Videomuzun sonuna geldik. Peki bu 3 ilginç yaşamdan en çok hangisi sizi şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.